Bugünün flash gelişmesi polisin imza attığı yasa dışı bahis operasyonu. O soruşturmada adları geçen iki isim hemen dikkat çekiyor. Şarkıcı Serdar Ortaç ve sunucu Mehmet Ali Erbil. İkisi de gözaltına alındı. Sorguların ardından mahkemeye sevk edildi. Serdar Ortaç ifadeye götürülürken kameralara kötü örnek olduğumuz için üzgünüm dedi. Son dönemde adını futbol yorumcusu olarak duyuran eski futbolcu Batuhan Karadeniz de hakkında gözaltı kararı bulunan yirmi üç şüpheli arasında.
Topluma gene de kötü örnek oldum. O yüzden çok üzgünüm.
Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç, Batuhan Karadeniz, sosyal medya fenomenleri yasa dışı bahis soruşturmasında düğmeye basıldı. Ünlü isimler gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yasa dışı bahse teşvik iddialarıyla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı. yirmi üç şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Sabah saatlerinde eş zamanlı operasyonla on altı şüpheli yakalandı.
Onlar abi onlar.
Yasa dışı bahis soruşturması kapsamında gözaltına alınan şüpheliler İstanbul Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne getirildiler. Gözaltına alınan isimler arasında sanatçı Serdar Ortaç ve Mehmet Ali Erbil de bulunuyor. Yine soruşturmaya dahil edilen bir diğer isimse eski futbolcu Batuhan Karadeniz. Batuhan Karadeniz'in ise firari olduğu belirtildi.
Ünlü isimler için yasa dışı bahis sitelerinin reklamlarında yer alma iddiası vardı. Şüpheliler ifadelerinin ardından adliyeye sevk edildi. Serdar Ortaç'la Mehmet Ali Erbil böyle görüntülendi. on dokuz milyon takipçili sosyal medya fenomeni İbrahim Yılmaz da gülümseyerek el salladı. Şüpheliler ifade vermek üzere tek tek savcının odasına girdi. Beş şüphelinin yurt dışında olduğu iki şüpheliyi arama çalışmalarının ise devam ettiği öğrenildi. Savcılık sorgusu tamamlanan ilk şüpheli Mehmet Ali Erbil oldu. Savcının tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etmesi ünlü sunucuda şok etkisi yarattı.
Buradan devam ediyoruz.
Kızı Sezin Erbil de babası kadar şaşkındı. Ağlayarak Erbil'in peşinden gitti ancak mahkeme katına girişine izin verilmedi. Serdar Ortaç da tutuklanma talebiyle savcının mahkemeye sevk ettiği isimler arasındaydı. Ünlü sanatçı suçlamaları kabul etmedi.
İddialar peki doğru mu?
Ee, doğru değil ama topluma gene de kötü örnek oldum. O yüzden çok üzgünüm.